Yılbaşı ikramiyelerinde sürpriz gelişme. T B M'den sonunda geçti. Emekli, dul ve yetim vatandaşlara ödenecek miktarlar bir bir açıklandı. S S K Bağkur emeklisinin maaşı da hemen hemen tahmin edilmeye başladı. En düşük emekli maaşının ise yedi bin liralara bulacağı tahmin ediliyor. Yılbaşı ikramiyesi ilk defa bu yıl verilmesi beklenirken önümüzdeki yaz seçimlerin olacağı göz önünde bulundurulursa meclisten çok kısa bir sürede geçecek. Bu ikramiyeler en düşük olarak iki bin üç yüz lira olarak ödemelere başlanacak. Milyonlarca emekliye verilen ikramiyeler normalde sadece dini bayramları yani Ramazan ve Kurban bayramlarını kapsamaktadır. Emeklilerin maaş hesaplarına yatırılan emekli ikramiyeleri iki bin yirmi iki yılının bayramlarda bin yüz T L olarak yatırılmıştı. Yılda iki kez verilen bu emekli bayram ikramiyesi yalnızca dini bayramlarda ödeniyordu. İlk defa bu yıl başında bir ödeme gerçekleşeceği söz konusu oldu. Ramazan ve Kurban bayramlarında emeklilere ödenen bayram ikramiyeleri genelde bayramdan bir hafta önce yatmaktadır. Fakat yılbaşına bir gün kala yılbaşı ikramiyelerin yatacağı söz konusu kulağımıza işittik. yirmi bir Nisan ise Ramazan bayramının birinci günü olacaktır. Ramazan bayramından önce ikramiyeler yatacaktır. Bu ikramiyeler dini bayramlarda yatırılan iki ikramiyelerden biridir. Toplam iki bin iki yüz T L olan bu ikramiyeler bin yüz T L olarak ödenmeye devam edecektir. Fakat yılbaşında bir istisna yapılarak iki bin lira üstü olacak olan ikramiyeyi ilk defa yılbaşında verilecektir. Sizler de takipte kalın, hoşça kalın.